Kızla da konuştum. Seni seviyor. Seviyor.
Efendim?
Yusuf, belki yalnız kalmak istiyorsun ama sen öyle birden çıkınca merak ettim seni.
İyiyim ben, merak etme. Bana neyin iyi geleceğini buldum.
Öyle mi? Çok sevindim. O zaman hemen yap neyse.
Beklemenin anlamı yok zaten.
Teyze benim gitmem lazım. Yusuf'a destek olmam lazım. Yalnız bırakamam onu orada öyle.
Kız delilenme. Olay daha çok taze. Şimdi seni karşısında görmesin, sonra gidersin.
Allah Allah. O orada acı çekerken ben nasıl rahat durayım teyze?
Havva, önce ne olmuş onu bir öğrenem değil mi? Yusuf sabaha kadar deli dana gibi gezdi sebebi benim diye.
Nasıl yani?
Orası muamma, kimse bilmiyor. Eğer senin için kavga ettiyse şimdi karşısına çıkman iyi olmaz.
Ben buradan ayrılırken, ani kararlar verirken, ucunu görmediğim bir yola çıkarken benzer şeyleri yaşadım aslında. Ama İstanbul'da da güneş doğuyormuş. Hem de buradakinden daha parlak. Işıl ışıl. Bunun için sadece kapılarını açman yeterliymiş. Son ayaz olacaksa da olsun varsın. Ne olursa olsun bir şans daha vermek lazımmış. O yüzden Yusuf Bey, bence artık geçmişe değil önünüze bakın. Orada yaralarınızı saracak, sizin tekrar yürümenizi, gülmenizi sağlayacak kıymetli bir şeyler vardır elbet.
Geldin mi? Çok merak ettim seni. İçeride duramadım. Bir nefes alayım diye çıktım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Otursana. Bak Bade. Ben geçmişi, yaşadığım her şeyi unutmak istiyorum. Her şeyi. Bunun için birinin yanımda olması lazım. Bana yol göstermesi lazım. Ben bunu tek başıma atlatamayacağım Bade. Belli oldu. Bu yolda benim arkadaşım olur musun? Benimle evlenir misin Bade?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.